puan almışsın oğlum sınavda? Ama 343 almış. Alo dayı nasılsın? İyisin iyi bende sağ ol. Oğlan kaç aldı? 417 aldı. Yüksek almış bu ya. Dur teyzemin kızı salaktır onu arayalım. Alo teyze, ya sana ne nasılım iyi miyim? Kızı kaç aldı onu söyle. 269. Oo sağlık olsun. Bizimki 343 aldı. Hadi bir daha üniversite sınavında ararım. Alo abi, olan kaç aldı kesme. 202. Uf, uf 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 sağlık olsun abi. Bizimki 269. Evet en rezil sizinki şu an. Hadi. Ne bak ya bir hale bizde kaldı. Kimi arayan? Baca da ara. Onun oğlu disleksi. Ha şu beyleri de gören. Dur arayayım. Alo. Bacana oğlan sıçtı mı? He, barajı geçemez. Eee hey, o bizimki 202 ya. Hey, i̇yi iyi hadi. Ne yapacak? Kimi arayacak? Barajı geçememiş ki ya. Dur bir amcamın oğlunu arayalım. O batırmış. İyi de onun oğlu daha bu sene kreşi bitirdi. Oğlum sen de anasını bu karnını çıkar. Alo amca. Bu senin oğlan bu sene arkadaşlarla uyum ve geçinme kaç yıldız geldi? 3 yıldız. Abo bizimki 5 yıldızmış. Daha kaç sene önce. Hadi amca.